Şimdi ne yaptık Faruk?
Note 8 Pro'nun
Note 8 Pro'muzda işlemcide kısa devre vardı.
işlemci. Aynen.
Board'da olmadığına kanaat getirdik. Ölçtük değil mi? Board'u tek tek ölçtük.
Aynen. Board sağlam.
Board'u ölçtük.
Sonra hem kalıbı öğrendik. Kalıbı nasıl yapacağımızı gördük. Temizliğini gördük. Ayrıyetten de işlemcideki arızayı da ne yaptık?
Çözdük.
Çözdük.
Aynen.
Gördük değil mi?
Ölçerek çözdük abi.
Ölçerek gördük. Bir hat kısa devre olmuş. Zaten demiştik işlemciden çıkar bu %70 diye.
İşlemciden çıktı. Evet.
Şimdi bazı modellerde, bu Xiaomi'nin bazı modellerinde bazı hatlar var. O hatları ölçtünüz. O hatlar kısa devre ise o cihazla hiç uğraşmayın. İşlemci.
Evet.
Bunu ne yapacaksınız zamanla? Ölçtükçe tecrübe edeceksiniz.
Çözeceğiz.
Mesela iPhone'da bazı hatlar var. O hatlar kısa devre olduğu zaman genelde diyoruz ki bu Qualcomm. iPhone 7 neydi? Basebandları iki çeşitti değil mi?
Evet.
Biri Qualcomm, diğeri neydi?
Qualcomm.
Hatırlayan var mı?
Intel miydi?
He?
Intel miydi?
Harika. Intel. Qualcomm'larda bazı hat var mesela. O hattı ölçtüğün zaman eğer o hat kısa devreyse o cihazda çok uğraşmıyoruz. Ha, metodu var mı? Var. Az önce anlattım ya.
Evet.
İki farklı metodu var. Bir tanesini anlattım. O hattı iptal etme. Bir de o hattı canlı halde kısa devre olarak çalıştırma yolu da var.
Evet.
Bunu da anlatacağım.
Tamam hocam.
Tamam mı? Demek ki bazı arızalar kronikleşiyor.
Aynen.
Bunu belirlerseniz hani zamana değer mi, maddiyata değer mi?
Daha kolay
Buna ne yaparsınız? Hiç cihaza müdahale etmeden karar vermiş olursunuz.
karar versin.
Anladınız mı? Bu size ne kazandırır?
Tecrübe, zaman.
Zaman ve pratiklik kazandırır. Bakın burada gördünüz mü metotları? Hep pratik ve doğrulayarak. Burada kendi gözünüzle görüyorsunuz. Sen getirdin cihazı, değil mi?
Aynen ben getireyim.
Getirdin. Kısa devre olduğunu gördük. Ama bu kısa devre ölçümlerde görebildik mi? Göremedik. Neden? Çünkü ölçüm noktamız yoktu.
Evet.
Farklı bir metotla ilerledik.
Aynen hocam.
Doğru mu? Burada da gördük. Şimdi ne yapacağız? Biraz daha bu işi irdeleyeceğiz. Şimdi tekrar döneceğiz diyagram programımıza. Biraz daha irdeleyip şimdi ne yapabiliriz? Ne edebiliriz ona bakacağız.
Evet.
Tamam mı? Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Ne oldu? Ağzınız kulaklarınızda vardı bugün. Ha?
Her şey çok güzel. <laughs>
Bugün bayağı zevkli ilerledik.
Aynen.
İşlemci söktük. İşlemcinin nasıl ölçüldüğüne baktık. Ve işlemciden sıkıntı olduğunu öğrendik.
Kalıbı gördünüz değil mi? Ne kadar rahat.
Kalıbı gördük. Tabii.
Ne kadar basit.
Teknikleri var, püf noktaları var.
Püf noktaları var.
Böylece ilerliyoruz.
Şimdi gittiğiniz zaman kurs bitti. Gittiniz. Ne yapmanız lazım? Bol bol tekrar kanaldaki pratik, bir de kanaldaki videoları
Tekrar.
İzlememiz gerekiyor.
İzleyerek tazelemek lazım.
tekrar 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 izleyeceksiniz. Burada oradaki videolarda neden öyle oldu, neden böyle oldu? Burada ne yaptık? Anlattık size. Mesela neden böyle olduğu zaman ne yapıyoruz? İşte bunları ne yapmış oldunuz? Öğrenmiş oldunuz.
Yani her şey tecrübe oluyor zamanla bize.
He? İyiyiz değil mi?
Çok iyi.
Eyvallah.